Akşamüstü zengin bir adam oğlunu yürüyüşe çıkarttı. Birlikte köye yakın bir tepeye çıktılar. Yukarıya varınca aşağıdaki manzarayı seyrettiler. Baba oğluna fısıldadı. Bak oğlum, bu evleri görüyor musun? Ya etrafındaki bereketli buğday tarlalarını, deredeki değirmeni, bu meşe ağaçlarıyla dolu ormanı, bunların hepsi benim. Ama bir gün sana kalacak. Oğlu manzarayı heyecanla seyretti. Bir hafta sonra akşamüstü fakir bir adam oğluyla köyden yürüyüşe çıktı. Birlikte köyün yakınındaki aynı tepeye çıktılar. Yürürken ayaklarının ezdiği yaban kekiklerinin kokusu akşam havasına karıştı. Sessizce yürümeye devam ettiler. Tepeye vardıklarında gök hala maviydi ama evlere karanlık çökmeye başlamıştı. Her evin içinden ışık sızıyordu ve gökteki ışığı yansıtan dere erimiş gümüş gibi evlerin arasında akıyordu. Değirmenin tekeri dönüyordu. Kadınlar dışarıda aceleyle çamaşır topluyorlardı. Baba oğul birlikte manzarayı seyrettiler. Baba oğluna fısıldadı. Bak oğlum, bu evleri görüyor musun? Burada bütün sevdiklerimiz yaşıyor. Bu tarlalarda ter döküyoruz. Onlar karnımızı doyuruyor. Bu derede çocukken babamla balık tutardım. Bunu şimdi seninle yapıyoruz. Bu değirmende yetiştirdiğimiz buğdayların una dönüşmesini kim bilir kaç saat bekledim. Palamut topladığımız ormana da bak. Görüyor musun oğlum? Bu bin yıldızlı gök kubbeyi. İşte biz burada yaşıyoruz. Oğul manzarayı hayranlıkla seyretti. Her zaman söylerim, dünyanın en fakir insanı zenginliği sadece para zanneden insandır diye. Bazen bu kanalda anlattıklarım sadece çekim yasası teknikleriyle materyali hayatımıza çekmek gibi görünse de sadece amacı kesinlikle bu değil. Tabii ki bir tarafı bu, tamamı değil. Benim amacım tamamen gücünü fark ettiğin, senin özgürleştiğin, hayatını her anlamda zenginleştirdiğin bir hayat yaşaman. Sahip olduğun sıfatla, materyalle kendini tanımlamadan, onun kölesi olmadan, bağımlısı olmadan hem onu hem hayatı anlayarak ve onların hakimi olarak ve tabii ki bunların arasında kendin de var, kendini tanıyıp hakim olmak, bağımsızca o güzel manzarayı hem zengin hem de özgürce izlemeni sağlamak. Kısacası hayatını keyif yapmak. Bugünkü bu videoda bu bakış açısını koruyarak çekim yasası açısından gerçekten benim hayatımda çok etkisi olan bir eylemi anlatacak sana. Aslında eylemden ya da teknikten çok bir yaşayış biçimi. Fakat insanlar bu basit şeyi daha baştan reddettikleri için hayatları o alanda asla gelişmiyor. O yüzden bugün aslında yapabileceğin en basit ve en etkili eylemden bahsedeceğim. Geçen videoda Neville Goddard'ın da söylediği gibi zaten yansıma olan dünyada eylem de otomatik iç yapıya göre olmalıdır. Hiçbir zorlama olmadan. Bunun yanında kanalda daha önce belirttiğim üzere eğer hayalimizle uyumlu olduğunu düşündüğümüz eylemler yaparsak, hayalimizle uyumlu çevrelerde bulunursak bu etki bizim iç yapımızı da mutlaka etkiliyor. Tam olarak bugün bu anlamda yapabileceğin muhteşem bir şey paylaşacağım seninle. Ben bunu sürekli olarak uyguluyorum her alanda. Bazı alanlarda hatta imkansız gibi gelen şeylere dair bilgi ve teknikleri öğrenip uyguluyorum. Aslında bunu hepimiz yapıyoruz. Negatif veya pozitif. Fakat bugün buna farkındalık getireceğiz. Kanalda anlattığım her şeyi biz her gün yapıyoruz. Önemli olan bunları farkında yapmak veya yapmamak. Önemli olan bu. Hayatın içinden çok basit şeyler ama işte bunları anladığımız zaman bu kadar basit şeyler nasıl olur da bana görünmez oldu, nasıl farkında olamadım dememizi sağlamak esas amaç.
Neden bir şeyler bize büyük, ulaşılmaz, imkansız gelir? Çünkü doğru koşullanmaya ve tecrübeye, aşinalığa sahip değilizdir. Bırak en ufak kazanımı, yanına yaklaşmayı binde biri bile hayatımızda kanıt yoktur o şeye dair. Tam olarak bu yüzden bize belki defalarca kez gelmiş bilgiyi görmeyiz ve farkında olmadan binlerce fırsatı bu şekilde kaçırırız. O gerçeklik bizim için daha açılmamış kilitli bir kapı. Bugünkü bu bilgi tam olarak bu kapıyı o alanlarda sana açabilir eğer hazırsan. Şimdi sana soruyorum. Hiç kendisini altına almayan bir kuyumcu gördün mü? Aynı şekilde ilaç kullanmayan bir eczacı veya orada çalışan yine aynı şekilde uzun süre çalışma koşuluyla gördün mü? Kendisine dava açılmamış veya kendi adına dava açmamış, hani şahsi olarak bir avukat gördün mü? Eğer uzun süredir yapıyorsa ya göremezsin ya da on binde birdir. Hiç aç kalan bir garson gördün mü? Çok açık değil mi aslında? Bütün gün zamanının çoğunda ne işle meşgulsen o şeye dair sürekli zihnini meşgul ettiğin için mutlaka o şeyin içeriğine dair bizim hayatımızda da birçok şey cereyan etmeye başlar. Örneğin bütün gün parayla oynayan bir bankacının hesabında muhtemelen başka sektörde aynı maaşları kazanan birisine göre daha fazla para vardır. Yine emlak sektörü çalışanında da aynı paraları kazanan başka sektör çalışanına göre daha fazla gayrimenkul yatırım vardır. Bunda ne var ki diyebilirsin ama işte mesele bu kadar basitliği görememek. Eğer herhangi bir konuda hayalin varsa bütün boş vakitlerinde bu konuya dair zihnini meşgul ettiğinde emin ol yapabileceğin en etkili eylemi yapmış olacaksın. En güzel katkısı şu olacak. O bilginin nasıl olur da sana bu kadar görünmez gelmesi başta seni belki şok edecek. Aynı zamanda hayalini yaşayan insanların senden daha çok çalışmadığını, eğitime sahip olmadığını veya zeki olmadığını görmek seni cesaretlendirecek. Ben bunu hayatımda çok ilginç birkaç deneyimden yola çıkarak anlatacağım. Gerçekten ilginç olanlarını seçtim ki ne kadar önemli, bize ne kadar imkansız gibi gelen şeyleri de hayatımıza çekebiliyoruz. Sonuç olarak bunu görmeni istiyorum. Ben çekim yasasıyla tanıştıktan sonra iki bin beşte iki bin altı civarında ciddi anlamda Osho'nun etkisiyle ruhaniyet konularına yöneldim. Ruhaniyet derken meditasyon, astral seyahat, üçüncü göz, lucid rüyalar, tantra konuları vesaire. Yani Osho'nun kitaplarını okuduysan hiçbir tanesini orada çok fazla içinde geçen bilgiler. Dolayısıyla o konular hakkında ayrıca kitaplar alıp okumaya başladım derken o konuların içine daldım gittim. Bodrum'da benim bir inziva hayatım oldu. O dönemde bilhassa olağanüstü derecede bu konulara daldım diyebilirim. Lucid rüya konusu da ve aynı zamanda birazdan anlatacağım tantra konusu da o dönemde ciddi anlamda ilgimi çekti. Başta okuyunca lucid rüya hakkında herhalde dedim insanlar hayal görüyorlar. Yani halüsinasyon gibi bir şey görüyorlar ve buna lucid rüya diyorlar veya rüyasını hatırlıyor. Buna lucid rüya diyor galiba falan gibi geldi. Çok inandırıcı gelmedi bana. Yani şu anki gerçeklikte maddenin sınırlarını aşmış bir halde rüyada bilinçli olmak lucid rüya. Bu bana çok mantıklı gelmedi o zaman. Daha sonra kitaplarda ne diyorlarsa yaptım.
Teknikler, günlük uygulanacaklar, uykudan önce, uykudan sonra, gün içinde mesela bir örnek vereyim. Gün içindeki gerçeklik testi yapıyorsun. Bir elini diğerinin içinden geçirmeye çalışıyorsun veya zıplayıp havada kalmaya çalışıyorsun veya saate bakıp birkaç dakika önce yaşadığın olayı hatırlamaya çalışıyorsun ki rüyada bunu yapamıyorsun mesela. Veya etrafında tuhaflık görmeye çalışıyorsun. Örneğin gerçek hayatta hiç filin hortumuna sahip bir otomobil görmezsin ama rüyada görebilirsin. Şimdi bunları gördüğün zaman ha demek ki ben rüyadayım diyorsun. Rüyada bilinçli olmaya başlıyorsun. Lucid aşama dedikleri aşamaya geçiyorsun. Elin elinin içinden geçtiyse ha tamam rüyadayım diyorsun. Veya uçmaya çalıştın mesela, gerçek hayatta düşüyorsun ama rüyada havada kalıyorsun. Tuhaflıklar var etrafında veya bir dakika önceyi hatırlayamıyorsun mesela. Rüyada öyle oluyor. Testleri ne kadar fazla yaparsan rüyada da bilinçli olma ihtimalin o kadar yüksek oluyor. Uyandıktan sonra hemen rüyayı yazmak, yani hatırlamak. Sabaha doğru örneğin dört beş gibi kalkıp bir saat ayakta kalıp normal günlük hayatına devam edip tekrar bir buçuk saat uykuya dalmak gibi teknikler uyguluyordum. Derin nefes alıp belli niyet egzersizleriyle uyumak gibi şeyler yapıyordum. Başta tabii günlerce bu kadar çabaya rağmen hiçbir şey olmadı. Bu da biraz moralimi bozuyordu. O kadar uğraş sonuç boş. Sonra bir gün bir binanın yangın merdiveninden yukarı çıkarken dedim ki benim yangın merdiveninde ne işim var? Rüyada olabilir miyim? Zıplamaya çalıştım. Zıpladım ve havada kaldım. Tamam dedim, rüyadayım. O aşamada artık lucid aşamaya geçiyorsun. Tamamen rüyada olduğunun farkında olarak bilinçli oluyorsun. Şu anki gerçek hayattaki gibi yani. Maddeye dokunabiliyorsun veya duyuyorsun, kokluyorsun. Her şey gerçek hayattaki gibi. Fakat tek bir şey var, sınır yok. Uçabiliyorsun, suyun altında yaşayabiliyorsun ve düşündüğün her şey anında karşında beliriyor. Ne olursa olsun. Ferrari'ye mi binmek istiyorsun? Anında Ferrari'ye oturmuş oluyorsun ve onu kullanır haldesin ve şu an gerçek hayatta. O kadar gerçek ki şu anki gerçeklikle onu kıyaslarsam eğer o yüz kat, belki yüz milyon kat daha gerçek. Pastel renkler, sesler, hissiyat, o anda tamamen farkındasın. Başka hiçbir gerçeklik senin önünde değil. Ve çok heyecanlı bir deneyim tabii ki. Aşağı baktığımda denizi gördüm. Denize doğru uçtum. İki elimle suyu alıp havalanırken tabii o kadar heyecanlandım ki uyandım. Başta bana o kadar garip, ulaşılmaz, belki sanrı gibi dediğim gibi şeyler gelirken o kadar fazla o deneyimle haşır neşir olduğum için insanların tecrübelerini okumak, o kitapları okumak, ya bu kadar insan söylüyorsa vardır bir şey diyerek bir sürü kaynağı da günlük hayatta uygulayarak tamamen onunla doldurmuş oldum ve o deneyimi hayatıma sonuç olarak çekmiş oldum. Birçok şey biz böyle görüyoruz hayatımızda. İmkansız, bana mı kalmış, olmaz ki ya da sallıyorlar ya bu kadar da basit olamaz ki dediğimiz şeyler var hayatta. O yüzden aslında bunları anlatıyorum. Hatta daha ilginç bir örnek vereceğim. Bunu erkekler iyi dinlesin. Burası bir eğitim kanalı olduğu için başta acaba bu örneği anlatsam mı diye düşündüm ama zaten kanalda Tantra'ya dair örnekler anlattım ki çok detayda girmeyeceğim. Bunu sen kendin araştırabilirsin ama imkansıza yakın bir şeyden bahsedeceğim sana. Hep Tantra Tantra diye bilhassa Osho'dan çok okurdum. Sonra araştırmaya başladım. Tabii karşıma ilginç şekilde bir sürü kitap çıktı. Daha sonra bir kitap elime geçti Tantra ile ilgili. Onu da okudum. Tabii o aşamaya kadar belki yedi sekiz tane Bu konu hakkında kitap okumuştum. Bayağı haşır neşir olmuştum. Şundan bahsediliyor. Bir erkek de kadın gibi çoklu orgazm olabilir. Boşalmak zorunda değil. Bu bana imkansız gibi geldi. Nasıl olabilir? Bunun amacı, tantranın amacı sadece cinsellik değil aslında. Tam tersi cinselliği aşmak. Bütün çakraları dengeleyerek üst çakralara ulaşmak. Kutsal bir yapıya bürünmek. Barbarlar olarak anlatılan insanlar bu tapınakları gördüğünde tantra tapınaklarını onları yıkmışlar. Çünkü orada insanların işte cinsel pozisyonlarını vesaireleri, teknikleri anlatan resimler varmış. Bu ne sapıkça bir tapınak diye yıkmışlar. Halbuki orada onu aşmanın bir yolu olarak onları kullanıyorlar. Fakat işte cehalet böyle bir şey, bilgisizlik. Hayatlarındaki öğrenebilecekleri belki en değerli bilgiye dair şeyleri yıkmışlar. Neyse, konumuz bu değil. Daha sonra ben dediğim gibi lucid rüya gibi ilk başta bana imkansız geldi bu. Denemeye karar verdim. Hangi egzersizleri diyorlarsa yaptım. Sonra denemeye başladım. İmkansıza yakın bir şeydi. Tıpkı lucid rüya gibi. Muhtemelen <laughs> dedim sallıyorlar. Derken bir gün dedikleri olayı yaşadım. Başta garip geldi. Sonradan tabii ki bunu defalarca kez yaşadıktan sonra artık bunun normal bir şey olduğunu fark ediyorsun. Dolayısıyla o bilgilerle haşır neşir olmak benim bu iki deneyimde imkansız gibi gelen aslında iki deneyimde yaşamamı sağladı. Sen de ne hayal kuruyorsan o konuyla ilgili haşır neşir olduğunda şu anda sana imkansız gibi gelen şeyler o deneyimi birkaç defa yaşadıktan sonra ne anlatmaya çalıştıklarını anlamanı sağlayacak. Genel manada bir sürü örnek sayabilirim ama bunlar aklıma gelen çok ilginç, hani imkansıza yakın gibi gelen şeyler olduğu için anlattım. Bugün sana şu eylem planını yapmanı öneririm. Çok basitçe videoyu kapatırsak. Finansal anlamda şu anda beş parasız dahi olsan sürekli hayaline dair içerikler izle, kitaplar oku. Başta sana belki o anlatılan kavramlar çok basit dedikleri sana belki çok zor, ulaşılmaz gibi gelecek ama bir seviyede artık uyguladıkça, sonuçlar aldıkça senin normalin olacak. Zaten amaç da bu. Yine aynı şekilde güzel bir fiziğe sahip olmak istiyorsan mesela fitness içerikleri izle. Yarışmaya hazırlanan insanları izle. Bir seviyede sana belki imkansız gibi gelen fizik senin normalin olacak. Senin doğal halin olacak. Kanalda anlattım mesela. Carl Runefelt daha öncesinde sürekli olarak Manny Khoshbin'in videolarını izliyormuş. Veya Producer Michael'ın kasiyerlik yaparken onları izliyor. Şu anda aynı hayatı o da yaşıyor mesela. Çünkü ona sürekli aşina ola ola aslında normalleştiriyorsun. O konuya dair imkansız gibi gelen şeyler senin aslında hayatın oluyor. İnsanlar şu hataya düşüyor. Diyorum ya yüzde doksan dokuz insan bunu yapmıyor. Ya bu kadar basit bir şey bir insan niye yapmaz, değil mi? Ama kilolu birisi mesela fitness içeriği izliyor. Asla ben böyle olamam diyor. Fit olmak istiyor, kilo vermek istiyor ancak gidip yemek programı izlemeye devam ediyor. Aynı şekilde hayatı yarışa dönmüş insanlar yarış atı gibi sabahtan akşama kadar mücadele içinde rahatlamak istiyor ama gidiyor yarışma programı izliyor hala. Huzur istiyor hayatında, kavga dövüş izliyor. Ya da hayatı fakirlik içinde fakir edebiyatı yapan ekonomik kriz haberlerini izlemeye devam ediyor. Halbuki o zenginleri izlese bir süre sonra gerçeklik senin normalin oluyor. Her anlamda düşün yani. Fizik, sağlık, ruhaniyet, ilişkiler. İstemediğin gerçeklik varsa ortada kesinlikle o şeylere aşina olacağın ortamlardan uzaklaş. Bu ciddi bir sorumluluk. O insanlarla görüşme, o programları izleme, o kitapları okuma, o filmleri izleme, dizileri izleme. Ne olacak ki deme. Emin ol aynı aşinalık orada da oluyor. Tabii ki çekim yasası egzersizlerini yapmak elzem. O temel üstüne bunu da yaptığın zaman doğru insan olarak doğru kaynakları bulacak ve o şeyleri normalleştirecek ve hayalindeki hayatı yaşıyor olacaksın. Seni seviyorum. Videoyu beğendin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.